Adamın önündeyiz lan. Mevlana meslek sen de uzaktasın. Öküz gibi bir asmaya geldi.
Şurada adam var.
Hepsi şu evde la.
Marked a location.
Geri buradan kaçayım. Silah alayım.
Ateşlerde yanayım. Vay koçum, yürek mi yedin ha?
Sesi duydum ama
Oğlum benim leşimi çalma. Ne yapıyorsan yap.
Yusuf her yerden ses alıyorum ama adam göremiyorum, iyi mi?
Abi Misse'nin çatı var.
Benim gibi adama burayı da aldım. Adam leşimi çaldı la. Misteğin çatı leşimi çaldı. İki tane adam çaldı la.
Ben çatıya bakıyorum şu an.
Arkadaşı sıktı la. Oha. İşte o adam beni bitirdi Yusuf'um.
Bak.
O ne lan?
O burada, ben burada.
Ha. Bak. Ne oluyor lan? Çarşı karıştı. Tuhaf şeyler oluyor oyunda ha. Bomba bomba atarlar oraya ben sana. Vay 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 vay. Skarın da güzelmiş ha.
La bir dur.
Buradan taşın arkasına sıkıyor bak, gördün. Gördün onu. Gomez öldü Gomez. Bu değil, herkes sana oynuyor şu an.
Ya aynen.
Sargı başlıyor aşağıdaki. Yakın silahın yok, o, o kötü işte. Bak sağdaki baygını görüyorsun değil mi? Duvarın arkasına geçti.
Görüyorum.
Senin vurduğun.
Yusuf açıktaydı. Soldaki. Kayanın arkasındaki.
Görmedim.
Bir daha göstermez ki o şimdi. Gitti. Misleğine girdi o. O da öldü. Kurtaramadı. Arkadaşını çağırmış, aşağı iniyor biri. Yusuf adam var. Atladı aşağı atladı şeyde. Kaldırma yerinin sağ tarafındaki evde. Sol değil de. Hah gidiyor. Benim dediğim adam oydu.
I'm recalling a teammate.
Tamam da. Thanks.
Thanks.
Ben miskene gideceğim, onları bitireceğim ya da lootumu alacağım Yusuf. Bu arkaya gideyim de.
Tamam, ben senin çatıya bakacağım.
O adam da lootunu almaya gelmiş. Oha, hepsi sana sana mı koşuyor şimdi?
Abi üç kişi var şu evde.
Nerede?
Burada.
Yusuf'um biraz sabret. Şu lootumu aldım sayılır.
Bir baygın var orada.
Şimdi ben ne yapayım? Şunu şunu atayım, şunu atayım, şunu atayım. Şimdi onlar benden korksun Yusuf'cum.
Ya o da öldü. Ee,
Ama burada ayak sesleri var.
bir kişi mi iki kişi mi ne kaldı? Bir kişi kaldı herhalde. O Misteğin çatı hala yatıyor mu ya? Ben görmüyorum. Benim yine beş elli altım kalmadı.
Burada sesler var burada. Zapalayı bir daha ben devirdim bu sefer.
Abi geldi adam burada.
Aa Yusuf. Senin yanına mı geldi o direkt?
He.
Gerçi senin kaldırma şeyin var. Pompalıyor mu?
<coughs> Pompaladı arkadaş.
Don't give up.
Abi direkt alana.
I'm recalling a teammate.
Direkt alana doğru koş.
Ben alana doğru gidiyorum. Sen de gel abi bu tarafa.
Thanks.
Ben şu sağdaki evleri lootlarım gibime geliyor.
I need a stock.
Şurada bir baygın var. Ne kadar kalkan. Hadi lan oradan. Sahtekar öyle vurulur mu? Tarıyor arkadaşlar beni. Kayayı. Senin sesin gelmiyor abi bana.
Bir can bıraktım adamda. Şurada şurada. Bu da beni görüyor lan. Nerede olduğumu biliyor bu. Keşke bayılsaydım lan.
Vallahi.
Ama o son adammış ha.
İzliyormuş gibi hareket ediyor.
Son adam Yusuf. Kardeş. Bit de yok. Ne yapacağız? Sen açılsan sağdan açılabiliyor musun? O yukarı doğru şeyin oraya doğru.
Ben bir deneyeyim.
Bana piklemiş onda. Sen geçebilirsin. Ben oyalayayım bunu. Sen win al. Bak bana bakıyor. Pikliyor. Oo güzel hile Yusuf. Şimdi sana doğru çevrildi. Ha bir koşuyor ki deli gibi şu an. Yüzde bir milyon hile kardeşim. Şu an sana cover aldı. Ateş ediyor. Kayanın arkasında.
Oha!
Yusuf deli sıkıyor, hiç şey yapma. Direkt headshot kafaya gidiyor hep attıklar. Ben bunu öldürecektim. O an bilerek şey yapmadım da. Şimdi bana sıktı birkaç tane. Ben onun yanına doğru koşuyorum. Koşuyorum sana doğru. Canı az kaldı. Yarı kaldı herhalde. Gitti. Hiç gösterme Yusuf. Onun gelmesini bekle.
Alan onda, bende değil.
Ee, şeyin de yok senin.
Kitim de yok.
Canın da yok herhalde senin. Zor. Hata yapmasını bekleyeceksin. Aman imkansız.
Geri git. Şuna bak ya. Hasara bir bak ya.
Bak hep beni kesiyor. Vay kardeşim lan.
üç yüz yirmi iki hasar.